Görevin ikinci etabında ev halkının amacı topladıkları yapboz parçalarını birleştirmek.
Ev halkı.
Açma, açma.
Toplam sürenizden beş dakikanız kaldı. beş dakika içinde yapbozu eksiksiz tamamlamanız gerek.
Döndürün.
Siren sesiyle göreviniz başlar.
Tamam döndür.
Dur, ben biliyorum kenarı.
Yapbozu tamamlamak için sadece beş dakikaları kaldığını öğrenen ev halkı hızlıca parçaları yerine koymaya başladı.
Sarıları bulun, sarıları Sarı.
Hep Taksim bu tarafta.
Dur, dur Melek.
Al şu Al şunu.
Zafer, Z'yi verin. Mama, mama, mama.
Taksimler nerede?
Şunları açıyorum. Dur burada da var.
Aa, surat buldum. Surat. Köşe verin, köşe ya. Köşeden başlanır.
Cihan şurada. Bak şeyler bakın, bay çekin, bay çekin şurada.
Al,
Ver, ver. Bay çekin. Al, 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 şurada.
Yapıştır nereye?
Şuradaki şeyleri çıkarsanıza.
Zaman gittikçe ilerliyordu. Ev halkı görevin bu etabında da uyum içinde çalışıyordu.
Bak bakın görürsünüz zaten şeye bakın. bakın şeylere bakın.
Zafer var mı Zafer? Zafer al, al gözü versene İdil. İdil ver onu.
Al al al. al.
Melek Baykal'ı verin.
Ver, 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 orada.
Melek Baykal.
Aa, şu Taksim'in şeyi.
Melek Baykal varsa verir
Al şu köşeye
Şu en, en alt.
En alt o tarafa ver.
Al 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 bak.
Al al şurada şuranın.
Ben daha çok hani yazı bölümüne baktım. Ee, işte sarıları topladık falan. İşte İdil ve Arsel e, sağ taraftaki köşeleri yaptı. Dur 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 şu şöyle geliyor. Kaç?
Şunu birleştirmen lazım burada.
Ev halkı son üç dakikanız.
Şunu birle...
Hadi abi hadi.
Hayır buraya buraya.
beş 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 beş.
Ha.
Alçı, eli alçıda, adamın eli alçıda.
Dur, dur.
Kaç?
Bu şöyle duracak şöyle.
Dur. Sinemalar.
Şuraya ha buraya getir. Hı, şöyle.
Bak, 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 bak,
arada bir şey var, arada bir şey var.
Ee,
Şu köşelere verin ya. Şu köşelerde ne var ki?
Ev halkı tüm dikkatini yapbozu tamamlamaya vermişti. Zamana karşı yarıştıklarının farkındaydılar.
Gökçen gel, burası burası burası.
Köşe, şurada köşe lazım.
Şu ara üçgen lazım.
Şura şura şuranın.
Hayır Gökçen hayır, bana getir bana getir Gökçen yaptım.
Orası mı?
Sarı sarı büyük sarı büyük yazıları getir bana. Sarı büyük yazıları getir bana.
De ortada yapmamız gerekmiyor mu?
Gökçen gel. Gökçen getir sarıları gel.
Al al. Koyuyorum başka sarı.
Değil, değil hayatım. Bunda bir şey var. Dümdüz siyah görünüyor.
Dört Mart sinemalar, dört Mart sinemalar, dört Mart sinemalar.
Al al bu senin, al bu senin.
Dur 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 bekle gel. Bekle gel.
Tamam. Aman işte burada olmayacak mı bu?
Kalma aramızda.
Ya R'sinin şunun şeyini şey yap.
Ha, sokun.
Bir kişinin kalan noktaları bulması daha kolay. Çünkü onun parçası ona karışıyor, onun parçası ona karışıyor. Biraz zor oluyordu.
Arsel öbür Onu onu.
Ev halkı süreniz azalıyor.
Tamam.
Tamam az kaldı.
Burası olmuyor. Mavili.
Aa buraya da buldum.
Şöyle.
Buldum.
Aferin be, çok iyisin.
Buldum burayı. Şimdi köşeyi bulalım.
Şurayı bulalım.
Hadi.
Şuraya yapıştıralım.
Hay hay hay.
Bunu birleştirelim işte, birleştirelim.
Tamam bu birleşik şurası zaten.
Ya köşeleri verir misiniz bu tarafa? Bu tarafın onlar.
Yapbozu yaparken Onur yine yanımdaydı falan. Onu görünce zaten böyle bir <laughs> yapamıyorum, suratına çaktırmadan bakınca sonra şey oldum böyle bir kendine gel falan. Yaptım ben yapbozda sıkıntım yok. Severim öyle şeyleri birleştirmeyi, oyunları.
Sürenin bitmesine çok az kalmıştı. Ev halkının yerine koyamadığı birkaç parça daha kalmıştı. Acaba ev halkı görevi zamanında tamamlayabilecek miydi?
Şu üçgen, şu, şu tamam o. o, o,
Bak, bu, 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 tamam burası.
Tamam, küçük bir üçgen lazım.
Şurayı üçgen.
Bu mu?
Küçük bir üçgen. Olmaz.
Oo, oranın o.
Burası.
Tamam, şimdi buraya yapalım.
Tamam, tamam. Hepsi oranın.
Dur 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 çek.
Şu bir dakika. Yok yok.
No.
Dur bir dakika dur.
Ya bak iki parça üçgen gösteriyor. Bak bir üçgen buranın bak. Bak şurayı şuranın bir de şuranın. Bak kalk kalk kalk.
Evet evet bu kadar basit.
Şu, şu şurayı gösteriyor bak. Bitti. Gördün mü?
Bu. Evet oranın.
o da oranın. Bu da bu da bitti.
Yes! Görevi son anda tamamlayan ev halkının sevinci görülmeye değerdi.
Ya birlik olunca yapıyoruz biz. Her şeyin üstesinden geliyoruz, onu anladım. Yani şu oyunu yaptıysak, yapbozda o su oyununu arka arkaya her şeyi yaparız biz. Kendimi komando gibi hissediyorum şu anda.
Ev halkı. Tebrik ederim, bu görevi başarıyla tamamladınız.
Yes!
Harika bir filmi Türkiye'de ilk izleyenler olacaksınız.
Yes!
Onur ve Sinan bunu dans ederek kutladı.
iki, üç.
Big Brother tarafından verilen özel görevde hep birlikte üstün bir performans sergileyen ev halkı için ödül zamanı geldi. Özel görevde kazandıkları ödülle başrollerinde Melek Baykal, Zafer Algöz, Emrah Kaman, Cihan Ercan gibi birbirinden ünlü isimlerin yer aldığı filmi tüm Türkiye'den önce izleme şansına sahip oldular.
E, öz karıma Ramazan diye hitap etmek bana itici geldiği için ona Ramazan diyemiyorum. Ne mi diyor? Rambo! Ha. Şu ensemin terini bir sil lan! Bu da benim büyük oğlan.
Ay, bu çok iyi, bu adam çok iyi ya.
Tek hücreli canlılarda bile bundan daha fazla beyin hücresi vardır. Belki benim hayalimde başka bir meslek var. Öyle mi? Neymiş senin hayalindeki başka meslek de var?
Uzun bir aradan sonra film izlemenin heyecanını yaşayan ev halkı bu eğlenceli filmi kahkahalarla izledi.
Şimdi seni davar gibi döverim. Sana bak, gazino ulan burası. Oğlum.
Ölümü öpeyim ya, yemin billah şerefsiz evladıyım ya. Erdinç'in yalandan yere kolpa yaptığı belliydi. Ama ve lakin ben...
Döv onların hepsini.
Canım acıyacak mı?
Ya bitmeseydi biz de iyiydik.
Çok iyi
Biz şey tarafına geçmek istemiyoruz. Galaya geçmek istemiyoruz.
Çok iyi ya.
Kahkahaların bir an bile eksik olmadığı film bitse de Big Brother'ın sürprizleri bitmedi.
Ev halkı. Şimdi size bir sürprizim var.
Ne?
Bunun için hemen salonda toplanın.
Tamam.
Kimse eğlenmeyecekler.
Bravo, bravo, bravo.
Aşk Yozgat'ta yaşanıyor güzelim. Yozgat bana, ben Yozgat'a özelim. Senin ile cehenneme...
Merhabalar. <laughs> Nereye gitti onlar?
Hepsi kaçtı seni görünce.
Filmin başrol oyuncusu ve senaristi Emrah Kaman, Big Brother Türkiye evine sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Ev halkı beklemedikleri bu ziyaretle büyük bir şaşkınlık ve mutluluk yaşadı.
Ne yapıyorsunuz?
Yozgat'ın akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır. Her gece rotamız...
Ekranda gördükleri Emrah Kaman'ı bir anda karşılarında bulan ev sakinleri film hakkında yorumlarını ünlü oyuncuyla paylaştı.
Ne yaptınız? İzlediniz filmi, ben de gördüm.
Çok çok iyiydi ya.
Gülüyordunuz valla.
Çok güzeldi.
Hele o giderler sonra geri.
Size, size özellikle bayıldık yani.
Ya çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Bu arada filmi, e, yani filmde çalışanlar haricinde izleyen ilk insanlarsınız.
Evet, evet biliyoruz onu, biliyoruz. Big Brother, teşekkürler.
Yalnız herkes cuk oturmuş ya. Kimse böyle acaba başka biri mi olsa demedik yani bence. Herkes böyle nokta nokta oturmuş yani.
Evet,
kişiler.
Emrah Kaman'a duydukları hayranlığı dile getiren ev sakinleri için keyifli anlar gelen mesajla sona erdi.
Ne oluyor şu an?
Bizim mesajımız.
Muhabbete kaptırdınız diyor.
Ha, evet ya. Ne diyor acaba mesaj?
O görünmüyor demek ki.
Görünmüyor.
<laughs>
Evet. Misal Emrah, Bey için evden ayrılma vakti.
Emrah Bey için Ya.
Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Fotoğraf çekelim, fotoğraf.
Fotoğraf, fotoğraf.
Süpersiniz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Helal etmeyen.